Herkese merhabalar. Bugün Excel'de filtre özelleştirmeyi konuşacağız. Filtre özelleştirme Excel için önemli bir özellik. İsterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle filtre eklemeyi nasıl yaptığımızı tekrar gösterelim. Filtre eklemek için bütün hücrelerinizi seçtikten sonra giriş bölümünde burada sırala ve filtre kısmında filtreyi işaretlemeniz gerekiyordu. Filtre oluşturduğunuz şu oklar filtre olduğu anlamına geliyor. Filtre oluşturduktan sonra buradaki sıralamaları özelleştirebilirsiniz. Mesela sayı bölümündeki oka tıkladığınızda buradaki verilerin dikkat ederseniz artan bir şekilde girildiğini görebilirsiniz. Bunu diyelim ki azalan şeklinde sıralamak istersem ben buradaki filtreyi özelleştirmiş olurum ki verinin tamamen ters döndüğünü görebilirsiniz. Veya ikinci sütunda arkadaşlar birazcık daha özel filtreleme seçenekleri uygulamak isterseniz yine buradaki oka tıkladıktan sonra bu sefer azalan veya artan gibi değil de birazcık daha spesifik filtre uygulamak için buradaki tümünü seçi devre dışı bıraktıktan sonra burada filtre birini seç kısmında tıklayıp mesela benim için burada bir sürü değer var ama bazı değerlerden büyük veya eşit veya büyük olanlarıyla ilgileniyorum. Diyelim ki büyük olanlarıyla ilgileniyorsam kaçtan daha büyük olanlarla ilgileniyorum? Mesela on dokuzdan daha büyük olan ölçümlerle ilgileniyorum. Böyle yaptığım zaman bakın dikkat edin, on dokuzdan daha küçük olanları sildi ve artık ben burada on dokuzdan daha büyük olan ölçümleri görebiliyorum. Birazcık daha spesifik bir filtre uygulamış oldum. Veya buradan arkadaşlar on dokuzdan küçük olanları seçtiğiniz zaman şimdi de artık on dokuzdan küçük olanları küçük veya eşittir gibi bazı spesifik tercihlerde uygulayabileceğinizi unutmayın. Veya bazı iki değer arasındaki ölçümlere ihtiyacınız var. Yani daha spesifik bir filtre kullanmak istiyorsanız yine burada arasında kısmını işaretledikten sonra bakın burada büyük veya eşittir, küçük veya eşittir gibi iki tane e, yeni tercih belirdiğini görebilirsiniz. Büyük veya eşittir arasında uygulayacağım için küçük değerim buraya. Diyelim ki on dokuz ila yirmi beş arasındaki ölçümlere ihtiyacım var. Küçük veya eşittir kısmının e, için kısmına da yirmi beşi yazdığımda buradan artık on dokuz ila yirmi beş arasındaki ölçümlerin e, bana sıraladığını görebiliyorum. Diyelim ki sıralamanın yanında ek olarak ne yapabilirsiniz? Ortalama veri setinin tamamının ortalamasını aldırıp ortalamanın üstündeki değerleri görmek isteyebilirsiniz. Veya ortalamanın altındaki veya bu veri setindeki en yüksek on puana ihtiyacınız var. O en yüksek on ölçüme ihtiyacınız var ve bunları görmek istiyorsunuz. O zaman da en üst on veya en alttaki en alt onu görebilirsiniz. Yani puan olarak en düşük on puanı görebilirsiniz. Tabii bunları ölçüm bire, e, tabii bu değişiklikleri ölçüm birde yaptığımızı unutmayın. Yalnızca ölçüm birin en alt on e, ölçümünü veya en üst on ölçümünü gördük ve diğerlerini de buna göre sıralattırdık. Filtreleri uyguladıktan sonra temizlemeye ihtiyacınız varsa yine filtreye gelip temizle kısmını işaretleyip bütün filtreleri devre dışı bırakabilirsiniz.
Bir başka filtre daha var. Diyelim ki bazı hücreleri renklendirdiniz. Bunlar farklı ölçümlerde kendinize göre bir kodlama yaptınız ve şöyle farklı farklı renkler atadınız mesela. Renklere göre de bir filtre uygulayabilirsiniz. Mesela buraya geldik ve artık filtre kısmında renk kısmının aktif olduğunu gördünüz. Bir önceki filtrelemede burası aktif değildi. Ve ben burada hücre rengine göre mesela turkuaza göre filtreleye bastığımda bana yalnızca turkuazı gösterecektir. Buradan da burada da renk olduğu için e, tabi turkuaz kısmında bir renk olmadığından ikinci bir filtreyi uygulayamıyorum. E, veya burada başka bir rengimiz daha vardı. Altın rengi. Altın rengine göre de sırala dersem artık e, burada arkadaşlar altın rengine göre de sıralandığını, bakın burada sarı rengim de olduğu için burada sadece sarıyı göster kısmına tıkladığımda bu sütunda altın rengi, bu sütunda sarı rengi olanları bana gösterecektir. Bu şekilde daha spesifik filtrelerde uygulayabileceğinizi unutmayın arkadaşlar.